Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bildiğiniz gibi patikli bir tane safimiz var. O safi kaç aylık olmuştu? 4-5 aylık var mı?
4-5 ay oldu, evet.
4-5 aylık arkadaşlar. O çok manyak bir kuş çıktı. Öyle bir öncü ki yani bizim şuradaki şeyimiz gibi yarasa diyoruz ona, reyhanlımıza.
Evet.
Onun gibi manyak çıkıp damarını vurabilir. Yani o kadar manyak bir kuş çıktı.
Çırpınıyor yani yolda gelirken bayağı hem çırpınıyor hem önde kaçıyor.
Bayağı çırpınıyor. 1-2 yaşlarında manyak olabilir diyorum.
<laughs> Biraz, evet, çığırından çıkacak.
Bu şeyimiz gibi, reyhanlımız gibi. 1-2 yaşlarında işte arkadaşlar onu söktük.
Evet.
Öncümüzle, hangi öncümüzde o baba?
Baba vardı. Babayla uçurduk. Ondan sonra mavilerle uçurduk.
Şeyle uçuyor arkadaşlar. Ablasıyla, ablası büyük bir öncü.
Evet, ablası da çok iyi bir oyuncu. Ayşe diyoruz zaten, aynalı.
Evet.
Ayşe'yi de bu arada çiftleştirdik arkadaşlar. Bizim bir yadigar zırhlımız var.
Şey diyoruz arkadaşlar.
Bir 5-6 yıldır ben de ona çift ettim. Çatısını açsın diye.
Arkadaşlar biz sadece short videolarında Ayşe diyoruz ki short videolarımız güzel olsun diye size de söyleyelim.
Evet.
Gerçek ismi akıllı çünkü yani uçarken de akıllı.
<laughs> Onun adını akıllı koymuştuk, evet.
Hiç üzmüyor bizi uçarken.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz hava yine kötü zaten. Kuş uçuramıyoruz. Şimdi daha yeni geldik. Birazdan yarım saat sonra karanlık çökecek HOLLANDA'DA. Heh, efendim.
Arkadaşlar şey işte o safimizi göstereceğiz.
Evet.
Patiklimizi.
Nerede bizim Safi?
Safi ben onu yakalayayım dur.
Ha, burada, burada, burada. Burada, burada. Arkadaşlar bakın böyle
Şu değil mi şu? Evet.
çoraplı bir şey verdi.
Çoraplı değil de patikli gibi gösteriyor.
Ablası nerede? Onun ablasını göremiyorum.
Ablası durun ben yakalayayım onu.
Ablasını göremiyorum.
Şurada. Yok.
Bu annesi bu. Annesi bu. Şu gördüğünüz kuş. Bakın. Babası da bu yarasa.
Durun.
Cülüklerden birisi o bahsettiğim kuş. Az önce gösterdiğimiz cülük. Bir tanesi.
Bakayım dur, içeride mi kaldı lan o?
Ha, burada yukarıda arkadaşlar, şurada. Onlar dışarı çıktı mı Ertuğrul?
Bilmem. Hep çatılı olabilirler.
Çatıda olabilirler. Evet.
Arkadaşlar size bir şarkımızı yakalayayım.
Ha, çatıdalar. Evet arkadaşlar bakın anne babası şimdi Safi'nin de kardeşi orada bakın, aynalı. Anne, bacısı yani. Bacısı burada.
Baba sen söyleme, ben sürpriz yapacağım.
Kendisi de burada. Böyle renkler verdiler. Babası Reyhanlı, annesi aynalı. Bakalım.
Arkadaşlar şu da dedesi.
Heh.
Bu da annesinin babası, yani dedesi oluyor beyazımız.
Arkadaşlar şu beyaz da onun çifi ama şu onun sahte anneannesi.
<laughs> Şimdi onun anneannesini verdim ben. O Almanya'ya gitti.
Anneannesi verdik. Ne, öz anneannesi mi?
Birine verdik onu.
Ne diyorlardı gerçek olmayana?
Üvey bu.
Üvey.
Üvey anneannesi ya.
Üvey anneannesi.
Ya.
Arkadaşlar size bir şeyimizi göstereyim durun.
Şükür arkadaşlar kuşların neşesi yerinde, keyfi yerinde. Bakın arkadaşlar böyle buğday aldım. Buğdayı da göstereyim size. Bakın böyle 100 kilo buğday aldım arkadaşlar. 100 kilosunu 37,5 euroya aldım arkadaşlar. 35 euro pardon. 17,5 euro 50 kilo.
Hayır hayır hayır.
Bakın. Güzel, çok güzel bir buğday. Her sene bu adamdan alıyoruz. Hollandalı bir adamdan. İlaçsız toplandı. Toplanınca telefon açıyor. Tertemiz. Buna da dikkat etmek lazım. Bazen buğdaya ilaç sıkıyorlar biraz zamanını uzatmak için. İleride daha iyi para kazanmak için yani.
Arkadaşlar durun bir şeyimizi yakalayayım.
Evet.
Evet. Abla, bas, videomuzun ablasını.
Ha, ablası burada ha. Ayşe burada Ayşe.
Ablasını
Ayşe çiftleşti.
şunu bir küçük yere sokayım mı baba?
Ha, herhalde girmez. Gel kızım, gel kızım, gel.
Yok.
Ayşe gel, gel, gel. Gel kızım gel. Ayşe gel. Ayşe şimdi erkeği bulunca bizi unuttu. Gel kızım sen gel. Sen gel kızım gel.
Şimdi arkadaşlar kırmızı.
Gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel.
O değil baba.
Gel gel gel. Gel gel.
Dur bir şuradan bakayım.
Gel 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 gel. Gel gel oğlum gel. Aferin oğlum ha. Aferin oğlum ha. Evet Ertuğrul, söylemek istediğin bir şey var mı babacığım? Ya da şöyle yapalım. İstersen sen kamerayı tut. Anlat arkadaşlara.
Baba dur bir şey yapalım hiç.
Ben yemlemem lazım. Karanlık çökecek o yüzden. Heh.
Arkadaşlar işte şeyimiz şu buradaki annesi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar dur bir. Arkadaşlar şimdi yanlıyoruz. Arkadaşlar şu da
İçeride buradaydı
daha güzel parlak çekilmesi bir kuş. Gördüğünüz gibi bakın şu.
Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Arkadaşlar bakın.
Gel gel gel.
Gel.
Arkadaşlar bakın. Ne kadar güzel bir kuş şuradaki, bakın. Şu aynalımız.
Evet arkadaşlar, normalde karışık yem veriyoruz ama bugün buğday vereceğiz çünkü zamanımız kalmadı.
Bakın arkadaşlar şu küçük yardı. Belki göremediniz. Arkadaşlar bu çok güzel bir öğrencimiz. Tüm kuşları bununla söktük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şeyimiz, öğretmenimiz.
Öğretmen.
O değil hocam. Şuradaki neydi onun adı? Muaverdi.
Evet. İçeride bir kuşumuz var.
Arkadaşlar size tüm kuşları böyle göstereyim. Şu içerideydi. Arkadaşlar bir şey göstereceğim böyle. Şey oldu.
Ver bakayım oğlum.
Arkadaşlar şimdi şey yapalım. Videomuzun konusunu yakalayayım mı baba?
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın çünkü videonun konusu zaten şeydi, şanslıydı.
Videonun konusuna geçtik mi?
Onu anlattık, terbiyesini verdik. Önde kaçıyor, çırpınıyor. Maşallah, inşallah sezonu, gelecek sezonu üstüne daha çok koyacak arkadaşlar. Allah izin verirse sağ salim kuşlarımız sağlık problemi yaşamazsa elimizden geleni yapıyoruz ama kuştur biliyorsunuz yani.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim içeride.
Evet Ertuğrul. Heh.